Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Creed Wild Rift kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda bana meydan okuyanlarla 1vs1 atacağız arkadaşlar. Discord üzerinde toplandık. Dedim ki bana meydan okuyanlar Discord'a gelsin. Şu an Discord'da bayağı bir insan var. Aşağıda bizi bekliyorlar arkadaşlar. Sizlere de hemen seriden şuradan göstereyim. Burada bir sürü insan var. Discord'u zaten duyurmuştum videoda. Şimdi sizlerle vs atacağız. VS'yi nasıl atacağız sizlere tekrardan her şeyi tanıtayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Gamer Arena üzerinden vs atıyoruz. Gamer Arena nedir? Burada arkadaşlar çok basit bir şekilde arena oluşturuyorsunuz. Mobili seçip Wild Rift 1v1 turnuvası oluşturuyorum. 50 Gamer Arena coin'i ile veya bedavaya girip oluşturabiliyorum. Burada mesela biri açmış. Buna tıklarsam buna vs atacağım. Kazanırsam adamın parasını alacağım. 50 C coin'i. 50 C coin 5 TL ediyor. Burada böyle vs atıp para biriktirebilirsiniz. Daha sonra paranızı çekebilirsiniz. Eğlenceli 1vs1 platformu, sadece Wild Rift'te bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk oyuncu beni bekliyor. Onunla yapacağız VS'yi. Bakalım bana meydan okumuş. Sizler de bu arada aşağıdaki açıklamadaki linkten Gamer Arena'ya kayıt olup 50 G coin ile serüvene başlayabilirsiniz. 1vs1 atabilirsiniz. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü artık turnuva var arkadaşlar. 26 Ocak, yani bu videoyu siz izlerken başladı. 29 Ocak gece 12'ye kadar sürecek olan bir turnuva var. Ödül 500 TL, yani 5000 G coin arkadaşlar. Sadece katılmak için yapmanız gereken düello atmak. Sadece 26 ile 29 arası, yani şu andan itibaren 29 gece 12'ye kadar düello atın arkadaşlar. Sadece düello oluşturun sol üstten veya buradan düello bulun ama arenadan buluyorsunuz tabii ki, mobil Wild Rift'i seçip oynayın. Daha önceki videoda bahsettiğim turnuva bitmiş. Buradaki kazananlar belli olmuş. Sıralamada 88 galibiyet 8 mağlubiyet alıp birinci olmuş mesela. 10. olan 21 galibiyette 10. olmuş ve para ödülü kazanmış. Bu şekilde oynayabilirsiniz. O zaman ilk vs geçelim. Aşağıdaki linkten kayıt olmayı unutmayın GA Arena'ya ve paranızı alın. Hadi bakalım, meydan okuyanlarla güzel bir vs zamanı. Herkese keyifli seyirler. Bu arada arkadaşlar Discord'umuz üzerinde 500 TL ödüllü yine bir turnuva düzenleyeceğiz. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde Instagram hesabımdan aynı zamanda burada duyurularda belirteceğim. Discord'da felaket bir turnuva yapacağız. Ben de katılırım. Haydi videoya geçelim. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi seninle vs atacağız. Hazır mısın? Bana meydan okuyormuşsun sen.
Hazırım.
Bana sadece meydan okuyanlarla vs atıyorum.
Seni tokatlayacağım abi, öyle söyleyeyim sana.
Nasıl ya? Kısa bir böldüm. Bu arada arkadaşlar küçük bir not. Tamamen eğlence amaçlı yapıyoruz ve bu video katılan arkadaşlar önümüzdeki ödüllü Discord turnuvasına katılım hakkı kazanıyor. Sizler de Instagram'dan takip edin ve sizlere söylediğimde Discord'a gelip bu turnuvaya katılın arkadaşlar. 32 ve 64 kişilik turnuva olacak. Hepinizi bekliyorum. Zaten bu video içinde insanları Instagram'dan toplamıştım. Haydi devam edelim. Sen ciddisin bayağı.
Öyle abi.
Bir dakika. <laughs> Tamam. Biraz korktum lan, bir dakika. <laughs>
Abi ben de korkuyorum ya. Şimdi böyle şey yaptım da rezil olmayalım.
Tamam, sıkıntı yok canım. Eğlenmeye bakalım. Haydi o zaman lobi oluşturacağım. Bana sana şöyle diyeyim, giriş ücretini bedava yapıyorum şimdi. Seninle vs atacağımız için burada devam et yapıp kendi ismimi yaptım. Rakibimi seçmek istiyorum. Bana kullanıcı adını ver. Tamam, ismin Arda Nakaş. Buradan seni seçiyorum ve sana düello okuyorum. Kabul ettim ve düelloyu oluşturdum. Şimdi sen Gamer Arena'da sağ üstten bildirim alacaksın. Düelloyu kabul et. VS atalım. Düellonun sonunda arkadaşlar burada kaybettiğini veya kazandığını seçiyorsun. Yoksa ceza yersiniz. Daha sonradan da bitiyor bu kadar. Turnuvayı da bu şekilde sadece düello atıp katılabilirsiniz. Haydi oyuna geçelim. Oğlum platin 1'sin lan. Benden yüksek derecem var. Hadi başla.
Abi şöyle kolay gelsin abi.
Heh. Sana da kolay gelsin kardeşim. Sana gizli main'imi alacağım ona göre. Sen ligin yüksek çıktı senin. Ne anlat, ne diyeceksin anlat.
Unuttum ki abi şimdi şöyle.
<laughs>
Ben sana ne yapsam kazanabilirim?
Ulan ya. Vallahi iyice de düşün, iyice de seç. Ben seçtim şampiyonu. Başlıyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar ilk VS'ye başladık. Bakalım kazanabilecek mi? Wukong almış. Wukong zor olacak bence. Görünmez falan aynı zamanda kendisi. Yani bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Bakalım. Bu arada kendisiyle konuşamayacağız oyun içerisinde. Oyun sonrasında kendi düşüncelerini alacağım ve sıradaki VS'ye geçeceğiz abi. Oğlum sen beni tokatladın. Neyse sıkıntı yok. Dikkatli oynayalım. Bu adam abi plat ya. Seni almamız lazım. Bakalım çok gaza gelecek mi bu arkadaş? Tamam güzel güzel güzel. İyice geride oynuyor. Ultisini falan bekliyor sanırım da bakalım. Lan ne yaptı adam, tek mi yedi? Aa canı gitti lan. Oy bu ne? Arkadaşlar bu yaptığım çok garip bir şeydi. Düz vuruş atıp daha sonradan ignite atmaya çalıştım ama gerçekten lag falan girdi sanırım. Anlamadım yani. Aha. Aa! Oğlum 2000 IQ bu çocuk ne yaptı lan? Kardeşim eline sağlık. Oğlum sen base atıyor gözüküyordun. He? Oğlum bu ne lan 2000 IQ? Böyle bir şey mi var? Senin eline sağlık kardeşim. Gerçekten helal olsun. Sana 50 G coin atıyorum şimdilik. Aynı zamanda listede dur bakalım. Seninle konuşacağız daha. Evet sıradaki abi sıradaki. Aylazya. Alo.
Buradayım.
Alo. Kardeşim hoş geldin. İsmin ne?
Hoş bulduk. İsmim Mert.
Mert. Nereden katılıyorsun?
İstanbul'dan katılıyorum.
Yaşın kaç?
13.
Peki ligin ve iddian nedir?
Ligim altındı. Çok iyi solo queue oldukları için gümüş 4'e düştüm. İddiam seni yeneceğim.
Aga be, altından gümüş dörde nasıl düşersin?
İşte Wild Rift kitlesi çok güzel.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun diyelim. Peki beni yenebileceğine inanıyor musun? Meydan oku bana.
İnanıyorum.
Bana bir meydan oku.
Bir meydan okuyayım. O kadar iyiyim ki.
Tamam, kabul edildi. Hadi başlayalım.
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Devam et yapıyorum. Sana istek yolladım Gamer Arena'dan. Bunu kabul et ve başlayalım oyuna. Hadi let's go. Evet. Hangi şampiyon seçeceksin bakalım? Söyle.
Ya aslında bir tane şampiyon var aklımda. Acaba seçip hani böyle %100 kazanmamı şey yapsam mı diyorum da.
Kesin kazanacaksın yani.
Bir,
O şampiyon alırsan benim seni yenme ihtimalim yok yani.
ha, ha. Ama hani böyle yetenek gerektiren bir şampiyon değil.
Al. Al. Ne alacağını biliyorum. Al da göreyim hadi bakayım.
Aldım.
Tamam, Malphite aldın değil mi?
Yok ya. Daha kötüsünü aldım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sen iyimser bir
Güzel bir meydan okuma. Ne aldığını söyle, değiştiremem zaten şu an.
Nasıl?
Nasus mu? Eforsuz kazanacaksın yani beni. Mert, İstanbul'dan katılıyorsun, 14 yaşındasın ve gümüş 4'e düşmüşsün. Nasus'la oyun kazanacağını mı düşünüyorsun?
Yani Ahri yine biraz korkutucu. Şahin falan var.
<laughs> İş şaka. Bu arada tamamen şakası da söyleyeyim. Eğlenmeye bakalım. Sana bol şans diliyorum. Maçın sonunda görüşelim. Nasus güçlü bir karakter, iyi oynarsan. Öpüyorum. Hadi go. Evet abi, sıradaki maçtayız. Gel bakalım Nasus. Seni şöyle bir ittireyim de aklın başına gelsin. O kadar iyiyim ki. Aha. Arkadaşlar kendi stratejinizi belirleyin. Discord ve Gamer Arena üzerindeki turnuvalarda iyi bir strateji, iyi bir şampiyon seçip oynayabilirsiniz. Şöyle iyice ne vuralım. Güzel güzel. Kaçan bir Q. Oğlum bu güçleniyor yavaştan. Hadi gel buraya. Bay bay. Oğlum çok riskliydi ha. Öleceğim sandım. Hemen düşüncelerini almak için Discord'a geliyorum. Aylaz ya Mert.
Evet.
Riven şampiyonu nasıldı?
Yani tabii Ahri beni uzaktan dürttüğü için.
Yani sana şöyle diyeyim. Evet doğru diyorsun. Uzaktan dürten bir şampiyon aldım. Ben ne alacağını çok merak ediyorum dedim. Malphite alacak herhalde. Tek atmaya falan çalışacak. Şaka bir yana güzeldi. Oynadığın için ve geldiğin için teşekkür ediyorum. Haydi o zaman bir sonraki maça geçelim.
Rica ederim.
Evet, ikinci oyuna geldik. Panda Peter 044. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Benle vs atmaya hazır mısın? Az önce yanlışlıkla yenildim, elim kaydı. Şimdi çok iddialıyım, aşırı sinirliyim. Senden çıkabilir acısı, kusura bakma. Bu arada ismin neydi?
İsmim Panda Peter.
<laughs> İsmin ne ya? Merak ettim. Panda.
Mustafa adım.
Mustafa, çok memnun oldum. Haydi o zaman sana istek yolluyorum Gamer Arena'dan. Kabul et ve başlayalım. Düelloyu oluşturdum.
Şu an hala şoktayım. Elim ayağım titriyor yemin.
Nasıl bir şok kardeşim? Şoku oyun içinde göreceğiz. Eğlenceye bak ya, sıfır, hiç sıkıntın olmasın. Sen rahat ol. Arkana yaslan. Eline telefonu al. Yenil. Kapat o telefonu, git uyu kardeşim. Ben sana böyle meydan okuyorum. Şimdi sen bana meydan oku. İddialı ol yani.
Tamam. Uyurum birazdan.
Oku meydanı oku, öyle başlayalım.
İyi olan kazansın.
Sen adamsın. <laughs> Adam akıllı desene. Abi seni alıp yerden yere vuracağım. Telefonu çıldırtacağım seni. Kapattıracağım. O telefonun şarjı zaten yok. Hiç olmasın hiçbir zaman falan böyle. Eğlencesine zaten. Şakasına ya kardeşim. Evet arkadaşlar geçtik. Üçüncü oyuna şu an bu maçta bakalım neler yapacağız. Yani bilmiyorum. Akali almış. Akali genelde zor ama ben main şampiyonumu seçtim. Sizlere öyle diyeyim yani. Adamı fazla yaklaştırmak istemiyorum. Düz vuruşlarla dövelim. Ve senin amacı ilk kanı alan kazanır arkadaşlar. Çok bir derdimiz yok. Uzaktan uzaktan dürtmeye devam. Yani daha önceden yenildim. Yenildiğim için sinirliyim. Kendisine söyledim. Haydi bakalım devam edelim. Şaka tabii. Bunların hepsi şaka yani. Yani cidden eğlenmeye çalışıyoruz. Öyle çok ciddi bir şey gütmüyoruz yani.
Sen neler yapıyorsun öyle kardeşim ya? Bir rakibi katlettim. Gel bakayım. Alo. Abi ne oldu böyle bir anda flash falan attın üstüme?
Ben biraz <laughs> şoktayım dediğim gibi.
Şokta mısın? Ya ben bu arada sana söylediklerim tamamen <laughs> şaka babındaydı ha. Gerçekten.
Ay yani estağfurullah şeyde.
Ya biliyorsun tabii bir de hani yani eğleniyoruz falan ama hiç beklemiyordum. Korktum üstüme flash atınca. Neyse ellerine sağlık diyorum ben senin. Seni uğurluyoruz. Öpüyorum. Hadi diğer oyuna.
Sesim geliyor mu? Alo.
Heh geldi şimdi. Evet İsmail, beni arkadaş ekledin mi? Seninle bir VS'miz var. Hoş geldin. Öncelikle nereden katılıyorsun?
Muğla'dan.
Muğla. Yaş kaç?
15.
Bana bir meydan oku.
Meydan okuyorum.
Bravo, o zaman maça geçelim hadi. <laughs> Oğlum desene bir şeyler. <laughs> Oğlum manyak mısın? Niye team alıyorsun lan?
Ürünler de aynı.
Videoyu izlemişsin, aferin. <laughs> Güzel güzel. Sana bol şans. Maçtan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, dördüncü maç. Aynı şampiyon aldık rakibimle. Base atmak yasak oldu artık. Atmayalım base uzamasın diye. İlk kan veya ilk kule alan kazanır. Let's go. Şimdi arkadaşlar bunu aldığımda ikinci seviye olacağım. Direkt üstüne atlarım. Şşş Bezo. Hop tamam. Oğlum bana daha çok vurdu la bu. Allah, görünmezlik zamanı. Güzel. Sen öl artık. Sen öl artık. Sabahtan beri seninle kapışıyorum. 9 dakikadır pusuyorsun. İsmail 9 dakikadır yaklaşık pusuyorsun. Bunun hakkında ne düşünüyorsun İsmail? Alo. İsmail terk etti oğlum Discord'u. İsmail pezo musun oğlum sen?
<laughs> Yo. <laughs> Hayır ya.
Abi 40 dakika pustu, sonunda yenildin. Bu nasıl bir team oynayışı? Sen tam bir kansersin.
<laughs> Ya her yer mayın oldu. Minyonları takip etmeye çalıştım. O da olmadı.
Evet evet maalesef ama bitti, ellerine sağlık, öpüyorum seni. Evet sıradaki alo.
Alo.
Hoş geldin Semih Kerem. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. İyi Allah'a şükür, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim. Bana seriden bir meydan oka, oyuna geçelim.
Aslında çok bir iddiam yok ama iyi olan kazansın diyorum. Son gülen iyi güler diyeyim ben.
Ah Semih.
Efendim abi.
Oğlum desene. Ben vs atmıyorum ya. Atmıyorum Semih. Bana meydan okumadığın için vs atmıyorum. Sen iddialı değilsin. Ben sadece iddialılarla oynamak istiyorum.
İddialı değilim abi ama nasip de varsa.
<laughs>
Bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Hadi geçelim. Evet. Ne alacaksın?
Uzaktan dürtmek için bunu alayım ya.
Güzel.
Belki de kandırıyorumdur abi.
<laughs> Oğlum bir dakika. <laughs> Tamam.
Garen abimizden, Garen Forvet abimizden öğrendim.
Bir anda kandırdın beni. Ben de seni şimdi bir anda kandıracağım. Hadi bakalım. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Eğlendim. Gerçekten bir anda kandırdın ha beni. Semih. Zed ne? Uzaktan mı dürteceksin Zed'le?
Canını azaltıp azaltıp öldürebilirim.
Tamam. Son gülen iyi güler o zaman.
Güzel. Mini takas. Minyonlar biraz sıkıntı çıkardı ama sıkıntı yok. Keşke yenilmez girseydim. Aa, yenemedim. Kardeşim.
Bir anda kandırdım abi. Senin W'nu atmanı bekledim.
Bir anda kandırdı ama ben bu eşleşmeyi kazanamazdım sanırım. Çok zor uzaktan uzaktan. Harbi hem uzaktan vurdun hem yakından kandırıldım. Ellerine sağlık diyorum.
Senin W'nu kullanmanı bekledim abi. Orada kule altı girecektim normalde. Şimdi W'nu atarsın falan ulti yanlış yere gider diye atmadım. W'nu kullandım, direkt ulti attım zaten.
Güzeldi. İyiydi. Kaç yaşındasın? İsmin ne? Nereden katılıyorsun ve bana bir meydan oku bakayım.
Abi 15 yaşındayım. Muğla'lıyım. Sütünü içip yatacaksın abi.
<laughs> Haydi seç karakteri, başlayalım o zaman.
Abi mezun gidiyorsun.
Demek sütümü içip yatacağım he.
Abi bugün çok iyi oynadım Akali ile, seni de alacağımı düşünüyorum.
Harbi mi? Oğlum ben de bütün şampiyonlara çıktı. Kennen aldım ya. Bundan sonra diğer hesaba geçeceğim.
22-6 falan gittim abi. İnşallah seni de alırım. 22-6. Bugün bayağı bir takıldım, taşıdım takımı.
Akali ile iyisin yani bayağı.
Aynen abi.
Hadi bakalım. Evet, sıradaki vs geldik. Q başlayacağım. W de olabilirdi ama Q seviyorum. Bu arada arkadaşlar VS'ler tamamen eğlence amaçlı. Hani belli bir çeşit tryhard bende göremezsiniz. Arada sırada takılıyorum işte. Gayet güzel takılıyoruz. Hadi devam. Hop. Aa, Ignite atmadı lan. Ben Ignite atmaya çalışmıştım. Anlamadım ya. Ben bunu kazandım sayıyorum. Aa. Alamayacağım sandım, aldım be. Evet kardeşim, ne demiştin?
Abi bazen
Ben sendeki potansiyeli anladım ama E kullanışından. Eline sağlık gerçekten. O yapacaktım bir şeyler çok yakında.
yok abi aslında gerçekten daha iyi oynayacaktım da şey oldu biraz. Yani yalan değil. Yani yalan diyebilirsin ama fark etmez.
Sütünü iç uyu kardeşim. Sen sütünü iç uyu. Evet. Selamlar. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
İsmin neydi?
Enes adım.
Enes, memnun oldum. Ben de Vahit. Yaş kaç? Merak ettim.
18.
18. Güzel. Bu sefer sen bana değil ben sana meydan okuyayım. İyi olan kazansın. <laughs> Adam gelmiş neyse iyi olan kazansın.
Ağır oldu abi.
Böyle bana iddialı bir şeyler söyle Enes.
Abi şimdi kafamda bir hero var. Counter'ını almazsan unut bu maçı kazan.
Öyle mi diyorsun? Peki main'imi çeksem kızar mısın? Teemo.
Çek.
Tamam, Teemo almayacağım, şaka yaptım. Hazırım, let's go. Peki Orianna'nın counter'ı neydi merak ettim.
Aynen. Abi şimdi karşımda Zed olunca deliye dönüyorum. Çok zorluyor.
Aha, anladım.
Böyle çok vuran, early'de çok vuran karakterler genellikle counter oluyor.
İyi bakalım. Hadi bir de benim Corki'ye bak. Maç sonrası görüşürüz. Öptüm. Arkadaşlar Corki main'im, merak ettim. Nasıl oynayacağız? Bu adamda da kostüm var. Herhalde iyi oynayacak gibi. Ben bu VS'yi nasıl kazanabilirim acaba? Güzel. Flash'ını aldık şimdilik.
Tertemiz oyun. Ellerine kollarına sağlık. Bayağı çekişmeli tryhardımsı bir şey geçti bu sefer. Hadi bir de konuşalım. İyiydi iyiydi. Güzel kapıştık. Ben beğendim senin oynayış tarzını. Böyle güzel beni önde yakalamamaya çalışıyorsun ama ben çok fazla oynadım Corki'yi ya. Birazcık işte senin flash'ını falan harcamayı zorlattım. Daha sonra flash'ın olmadığı için üstüne oynayabildim falan. Ulti atsam belki de yine flash atardım herhalde ya. Gerçekten güzeldi ama eline sağlık. Görüşürüz. GamerArena'ya kayıt olup oradan vs atabilirsin. Turnuvada da ödül var. Kendine iyi bak. Bay bay. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. VS etkinliğimizi bitirdik. Sizler de Gamer Arena üzerinden VS yapıp önümüzdeki turnuvalarda para kazanabilirsiniz. Oradaki ödülleri alabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz ve eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Gamer Arena'ya bu videoyu sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Sizler de izlediğiniz için teşekkürler. Tam anlamıyla benim için eğlence amaçlıydı. Birazcık eğlendik. Yoksa hikaye yani meydan okudu falan filan. Ama umarım siz de keyif almışsınızdır. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.